Herkese merhabalar. Hms Grup Hamam Sauna firması olarak şu an Maraş'taki şantiyemizdeyiz. Şantiyemizde bir adet yağmur odası imalatımız vardı. Yağmur odasının girişini işverenimiz mağara şeklinde istemişti. Ve şu an yağmur odası girişimiz dizayn edildi. İki adet girişimiz var. Bir adet girişimiz burası. Bir adet girişimiz de hemen diğer çıkış noktamızda. Karşıda havuz var. Şu kısımda hamam imalatımız var. Ve girişin bir teki de hamama bakıyor. Aslında yağmur odasının kullanım amacı şok yağmur odası olarak geçiyor. Yani hamam saunadan buhar odasında çıktığımız zaman hassaslanmış kaslarımızı soğuk duşla gerdirmek için, yani bir nevi deri sarkmasını önlemek amaçlı kullanılıyor. Ve şu an yağmur odamız tamamen bitmiş bir vaziyette. İç duvarlarımız falan hep komple mermer kaplanacak. Şu an bir çalışma testimizi yapacağız. İki adet start butonumuz var. Hem burada hem de diğer giriş noktamızda var. Start butonumuza dokunduğumuz esnada yağmur odası aktif hale geçiyor. Yaklaşık 1,5 dakikalık bir otomasyon çalışma sistemi var. 1,5 dakika sonra otomatikmen kendini kapatıyor. Şu an testimizi yapıyoruz.
Play by ES car.
Şu an karşı duvarlar mermer kaplanacak. Şu an yerlerin mermer kaplaması, fayans kaplaması, duvarların fayans kaplaması yapılacak. Şu an yağmur odamız gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Aslında yağmur odası şok odası olarak kullanılıyor. Biraz önce anlattığım gibi hassaslanmış kaslarımızı tamamen soğuk suyla gerdirmek için o amaçla kullanılıyor. Herkese teşekkürler.